Yalova Garden A.Ş. Yönetim Kurulu Başkanı, canlı su bitkilerinde dünyanın önde gelen 5 ülkesinden daha fazla ihracat yapmaktayız şeklinde konuştu.
Merhaba Ümit Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kanal 77 bir de Kanaat Haber olarak bize kabul ettiğiniz için size çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Teşekkür ederim. Şu anda Camellia Garden içerisindeyiz.
Yalova Garden içerisindeyiz, evet.
Yalova Garden içerisindeyiz. Ve de Yalova'nın en önemli üreten bitkilerini, süs bitkilerini sektörü.
Süs bitkileri sektörünün, evet, konuşlandığı, aynen.
Biraz anlatabilir misiniz şirketiniz, bünyeniz?
Tabii. Şimdi Yalova Garden 11 yıl önce kurulan bir anonim şirket. Süs bitkileri sektörü yaklaşık 50-60 yıldan beri Yalova'da iklimi iyi olduğu için gelişen bir sektör. Dolayısıyla tabii yüz ölçümü çok küçük olduğu için arazi sorunu yaşıyor süs bitkileri sektörü. Tabii arazilerimiz, bizim tarım arazilerimiz konut imarı baskısı altında, sanayi imarı baskısı altında tarım arazilerimiz şey oldu, alan kaybetti. Bu sebeple sektör buradan gidiyordu. Yani Ödemiş tarafına gidiyordu, Sapanca tarafına gidenler de oldu hatta. Tabii 11 yıl önce, 12 yıl önce TİGEM bu arazilerini kiralamaya çıktığı zaman sektördeki paydaşlar, arkadaşlar bir araya geldik. Dedik ya biz de buraya talip olalım, biz kiralayalım ve sektör buradan gitmesin. Çünkü Yalova hakikaten iklim bakımıyla sektör için çok iyi. Bir de tabii insan, yani çalışacak arkadaşlar da Yalova'da az çok bu işle iştigal ettiği için hazır bir şey de vardı. İnsan malzemesi de vardı. Dolayısıyla hal böyle olunca biz hemen 40 kişi bir araya geldik, bir anonim şirket kurduk. Projemizi yaptık. Projeyi yaptık, TİGEM'e başvurduk. Dolayısıyla projemiz uygun görüldü. Hatta o dönem sağ olsun Cumhurbaşkanımız da bizi destekler vaziyette, bizi öne geçirdiler. Bu alanda biz 40 kişi 30 yıllığına bu alanları kiraladık. Tabii bir yatırım taahhütlerimiz vardı, istihdam taahhütlerimiz vardı proje kapsamında. Tabii bu yatırım taahhütleri ve istihdam taahhütlerinin çok üstüne çıkarttık biz işi. Şimdi tabii belki şu anda Yalova Garden içinde çalışan 1000 kişi var en az belki. Dolaylı yoldan Yalova Garden'ın kümelenmenin getirmiş olduğu cazibesi var. İşte ihracat yapar hale geldik. Etraftaki tarım köylüleri de bize ara mamülü yapmaya, istemiş olduğumuz standartlarda ürün yapmaya falan da başladılar. Dolayısıyla belki 10 bine yakın, sayıyı bilmiyoruz çünkü tarım köylüsü ondan sonra 10 bine yakın bu sektörden ekmek yiyen bir iş gücü var, bir istihdam var. İhracatı belki 20'ye yakın ülkeye ihracat yapar hale geldik.
Evet, tam onu soracaktım.
Hı?
Avrupa'ya mı çalışıyorsunuz yoksa doğuya mı çalışıyorsunuz ihracat olarak?
İhracat olarak şöyle ağırlıklı mesela Ürdün, Özbekistan, Gürcistan ağırlıklıdır belki. Tabii bunun yanında Hollanda, İtalya, yani 20'ye Bulgaristan, Romanya, Makedonya, tabii oralara da gönderiyoruz.
Ha, Balkan ülkeleri
Yani 20'ye yakın ülke ya ihracatımız var. Bu bize çok keyif veriyor. Çünkü ürettiğimiz ürünü yurt dışına satabiliyorsak, bu ülkeye döviz getirebiliyorsak ve istihdama da katkımız varsa bizi mutlu eden tarafı burası. Yani biz kendimizi vakfettik burada. Tabii yeterince kendimizi ifade edemiyoruz belki. Eksiğimiz çok fazla çünkü bitki canlı, buradan ayrılamıyoruz. Bir tarafa çıkamıyoruz yani. Arkamızı dönsek küsüyor bize bitki. Bu sebeple yani yaptığımız işi çok seviyoruz. İçeride 40 tane çok başarılı yatırımcı arkadaşımız var. Bunların her birinin ihracatı var. Biliyorsunuz bir orkide tesisimiz var. Solo Plant, o da mesela bizim yüz akımız, çok ciddi yatırım yapıldı. Daha önce bu ürünler yurt dışından ithal geliyordu. Şimdi artık ülkeye ithal gelen ürünün önünü kestik. Ağırlıklı ihracata çevirdik işi. Bu gerçekten bu manada emeği geçen her kim varsa Yalova Garden kuruluşunda ve bugüne kadar bize destek olan bütün Yalova kamuoyuna, başta Sayın Valimiz olmak üzere milletvekillerimize, belediye başkanlarımıza hepsine teşekkür ederiz.
Tarım müdürü.
Çünkü iyi bir iş oldu burada. 20 yıl daha buradayız. Tabii tekrardan kiralama noktasında belki inşallah onları da ömrümüz vefa eder. Çünkü yaş da 60 oldu. 80 yaşında ben burada kira süresi bitecek. Bu sebeple güzel bir iş yapıyoruz yani burada.
Sayın Ümit, kaç tane bitki üretiyorsunuz? Yani çeşitleriniz ne kadardır?
Şimdi şöyle, bizim tabii biraz farklı iştigal alanları var. Yani mevsimlik başka bir şey. Mevsimlikçiler var içeride. Ağaççılar var. Çalı grubu var. İşte orkide tesisimiz var içeride. Dolayısıyla şimdi birikim olarak bizim kendi işletmemiz için bahsetmek gerekirse sanıyorum ben de 350'den fazla çeşit vardır. 350 tür çalıyı biz üretiyoruz. Farklı farklı standartlarda. Yani şimdi bizim şöyle bakın arkada gördüğünüz küçük viyollerde bunlar teker teker bir büyük kaba, daha büyük kaba, yani ekstrem boya kadar biz çalışıyoruz. Tabii her boyunda ayrı bir müşterisi var. Bu sebeple 300'den fazla, belki 350'ye yakın ürün var ama bizde 3500 stok kartı vardır. 3500 stok kartıyla çalışıyoruz. Farklı kaplarda, farklı boylarda, farklı çeşitlerde. Böyle bir iş. Çok keyifli, zevk aldığımız bir iş yani.
Ümit Bey, şunu sormak istiyorum. Tropik bitkileri var mı sizden?
Tropik bitkiler burada çok fazla iklim müsait olmadığı için ısıtma ister. Bu sebeple tropikal bitki daha çok şeyde olur. Akdeniz tarafında falan üretilir. Bu bölgede ısıtma altında mevsimlik yapan arkadaşlarımız var. Mevsimlik de ısıtma istiyor. Dolayısıyla tropikal bitki yok.
Ümit Bey, <coughs> tabii ki büyük bir alan burası.
Hı hı.
Ve de bunun için size tebrik etmek istiyorum.
Hı hı.
Açıkçası şunu sormak istiyorum. Kaç kişiye şu anda iş imkanı sağlıyorsunuz? Kaç tane personeliniz var?
Şimdi şöyle tahmin ediyorum tabii içeride biraz değişken, mevsime göre değişiyor. 1000'e yakın istihdam vardır içeride. Ama bundan daha önemlisi içeride bizim işletmelerimizde 1000'e yakın istihdamın ötesinde. Şimdi tarım köylüsü de bu iş burada kümelendiği için, Yalova Garden vasıtasıyla kümelenme gerçekleştiği için ihracat kapıları açıldı. Şimdi tarım köylüsü de bu sektörün marjı yüksek olduğu için bu sektöre ürün yapmaya başladı. Etrafta tarım alanlarımız korunma altına alındı <laughs> bir ölçüde ve oradaki tarım köylümüzde bu işe ürün yaparken işte baktığımızda belki 10 bine yakın istihdam var. Yani diğer yan sektörleri, yardımcı sektörleri de katacak olursak saksısı, lojistiği, işte ne bileyim torfçusu, kokopitçisi, ara mamul üreten şeyler, tarım köylüsü falan 10 bine yakın istihdam kesin vardır yani. Süs bitkileri sektöründe Yalova'da faaliyette bulunan.
Ümit Bey, şunu sormak istiyorum. Şimdi biliyorsunuz malum global bir ekonomik kriz söz konusu.
Hı hı. Hı hı.
Fiyatları çok dalgalanıyor.
Hı hı. Evet.
Tahmin ediyorum ki bazen belki tarıma yarayan ilaçları yurt dışından dolar bazında ilaçları vesaire vesaire düşünüyorum ki alıyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Tabii ki bunu fiyata nasıl yansınıyor? Bu konuda nasıl bir sıkıntı yaşıyorsunuz?
Tabii şöyle, pandemiden sonra bütün dünyada ekonomik kriz de ister istemez peşinden geldi. Hal böyle olunca tabii bizim girdi maliyetlerimiz değiştiği sürece biz de maliyet muhasebesi yaparak ürünlerimize işte kısmen zaman zaman iyileştirmeler yapıp öyle satış gerçekleştiriyoruz. Fakat şu var, ihracat tarafında biz Avrupa'ya göre esasında biz şimdi kısmen bu işin sektörün İtalya, Hollanda tarafına bakıldığında bizim fiyatlarımız onlara göre uygun kalıyor. Dolayısıyla etraftaki ülkeler eskiden İtalya'ya falan İşte Hollanda'ya giderken şimdi çok
Hollanda çok enteresan çünkü aslında Hollanda çiçek olan ülkedir.
aynen.
Yani çok meşhurdur.
Aynen.
Çok enteresan, hem gurur verici.
Aynen.
Hani bizim Türkiye'den, Yalova'dan bitkileri alması.
Buradan oraya ürün gitmesi. Aynen.
Çünkü Hollanda gerçekten siz de biliyorsunuz ki çiçek olarak dünyada bir numara diyebiliriz.
Tüm dünyada üretim yaptırıyor, tüm dünyaya satıyor aynı zamanda. Şimdi maliyetler bakımıyla işte biz İtalya ile ya da Avrupa ile yarışabilecek durumdayız. Çünkü girdi hep aynı, girdi maliyetlerimiz aynı. Burada emek yoğun bir iş, istihdam gerektiren bir iş bizim işimiz. Dolayısıyla Avrupa ile tabii işçilik ücretlerini mukayese etmek falan mümkün değil. Dolayısıyla bizim fiyatımız her zaman onların altında kalıyor. Bu sebeple de ürün fiyatlarımız Avrupa'nın altında kalıyor. Bu sebeple de etraftaki ülkeler, şimdi Avrupa'daki standardı da geçtik biz. Standardımız da çok iyi şu anda. Kümelenmenin getirmiş olduğu bir avantaj bu da. Dolayısıyla etraftaki ülkeler de Türkiye'ye geliyor. Şimdi tabii şu bir gerçek, stabil bir ortama ihtiyaç var. Ama bu sadece bizim ülkemizden kaynaklanan bir şey değil. Pandemiden kaynaklandı bu. Tüm dünyada ekonomik kriz bir biçimde şey yapıyor. Bütün sektörleri etkiliyor. Biz sürdürebiliyoruz. Şükürler olsun. İhracatımız iyi olduğu için sürdürebiliyoruz. Yani yurt dışı satışlarımız iyi yani.
Sayın Ümit Bey, biliyorum ki şu anda hassas bir soru sormak istiyorum. Tabii ki isterseniz cevap verirsiniz, isterseniz vermezsiniz.
Hı hı.
Sonra ben montajdan keserim.
Hı hı.
Biliyorsunuz ülkemizde bir deprem oldu. Ne yazık ki çok acı verici.
Hı hı. Hı hı.
İnşallah bir defa hiçbir ülkenin başına gelmesin.
Hı hı. Hı hı.
Garden olarak, şirket olarak hiç deprem bölgesinde yardımda bulundunuz mu? Dediği gibi özel bir soru.
Şöyle, yok yani ben açık yüreklilikle söyleyebilirim.
İsterseniz cevap vermeyebilirsiniz.
Çünkü hani bunu ifade etmek çok şık olmayabilir ama biz deprem olduğu sabah geldiğimizde AFAD'ın hesabına, rakam söylemeyeyim, bu yakışık almaz.
Tabii ki. Tabii ki.
Kendi yüreğimiz yandı. Bu memleket bizim. Biz memleketiz. Dolayısıyla ne yapılması gerekiyorsa bu acıyı yaşadığımız için biz şimdi elimizden ne gelirse hemen AFAD'ın hesabına, çok yani rakam söylemeyeyim ondan sonra ama şeye de sorduk, işte il başkanımıza falan da sorduk ondan sonra. AFAD üstünden gönderin dedi. Çünkü o anda hazırlık da yok ama acil yapabileceğimiz, yüreğimiz parçalandı, yapabileceğimiz o var. Onun arkasından yine içeriden ortaklarımız her biri ayrı ayrı bölgeye buradan tır yüklediler. Sivil toplum örgütümüz SASPÜT var. SASPÜT bir tır yükledi. Yine işletme içerisindeki ortaklarımız hep birlikte el birliğiyle orada mutfak kurdular. Bizim kendi ortaklarımızdan bir ekip gitti orada mutfağı işletti. Yani elimizden gelen bütün imkanlarımızla, tabii bazı şeyleri de büyük afet, Allah tekrarını göstermesin ama ne yazık ki deprem bölgesinde yaşıyoruz.
Parayla da çözemiyorsunuz. Yani binaların oradan kaldırılması altında canlarımız, bizim canımız onlar yani. Şimdi orada olsan da o tuğlaları sen elinle kaldırabilsen keşke ama bu imkanla da yani parayla da olacak şey değil bunlar. İnşallah bundan böyle de bir daha hepimiz ders almamız gerekiyor. Yani burada biraz şey var. Yani hepimizde bir suç var esasında bakıldığında. Bu dersi çıkartmamız lazım. Çünkü ben depremde de benim yakınlarım 55 yakınımı kaybettim.
Çok başın sağ olsun.
Sağ olun.
Maraş'ta mı?
99 depreminde, Yalova'da.
Yalova.
Dolayısıyla tabii şimdi daha çok kat, daha çok kat arsa sahibi de daha çok kat için şeye gidiyor. Yani yereldeki idareye gidiyor. Ya şimdi ne yapacak siyasi irade? Mecbur kalıyor kısmen ama bu da doğru değil. Sağlam yapı elemanlarıyla işte bu alanlar, ovalarımızı da mahvettik biliyorsunuz. Yani tarım alanlarımız bu sebeple de biraz sıkıntıya düşüyor. Tabii sanayi de lazım ve konut da lazım ama bunları yapabilecek durumumuz da var esasında. Bizim bilimsel yetkinliğimiz de var bana göre. Biraz daha böyle dağ eteklerine falan mı kaydırmak lazımdı? Yani şunu diyeceğim, deprem yüreğimizi parçaladı. Elimizden gelen tüm imkanlarıyla. Bundan sonra da mesela tekrar bir şeye ihtiyaç olursa, bizim kulağımıza bir şey geldiğinde elimizden geldiği yardımları yaparız yani.
Evet, çünkü ben bu sabah Sayın Belediye Başkanımız Tutuk Bey'le bir röportaj yaptım.
Sağ olsun Mustafa Başkanım.
Ve de kendisi de şunu da dile getirdi açıkçası. Yalova arama kurtarma ekibi ilk Maraş bölgesine giren ekiptir.
Evet. Çok başarılı çalışmalar yaptılar.
Gerçekten.
Ben de
Evet, ilk 10 saate girdiğini söyledi. Onun için de tabii ki size de teşekkür ederiz. Çünkü söylediğinize göre ilk duyduğunuz an AFAD hesabına ilk kalmaz yaptınız.
sabah kalkar kalkmaz geldik. Ya bir şey lazımdır muhtemelen ama biz tabii orada olsak başka şeyler de yapacağız belki ama dediğimiz gibi işte yani durum.
Onun için ben Yalovalara gerçekten gurur duyuyorum. Çünkü çok tek yürek oldu, tek yumruk oldu kaba tabirle çok güzel oldu.
Evet. Hı hı.
Sayın Ümit, biliyorsunuz Ramazan ayınıza girdik.
Hı hı.
Bu konuda bir mesajınız var mı? Son mesajınız nedir? Röportajı kapatmadan önce son cümlenizi alabilir miyiz?
Tabii başta size teşekkür ederim. Bize kendimizi ifade etme fırsatı verdiğiniz için. Tüm İslam aleminin Ramazan'ı mübarek olsun inşallah. Halkımız sağlık, sıhhat, huzur içerisinde bir Ramazan geçirsin. Tabii deprem inşallah bir daha tekerrür etmesin diyelim. Başkaca temennimiz Şimdi tabii memleket hepimizin.
Amin.
Elimizden geldiği kadarıyla bu ülkeye değer katmak için var gücümüzle uğraşıyoruz. Bir yerde bir hasar olduğunda, bir afet olduğunda tabii ki el birliğiyle bu yardımları hep beraber saracağız. Bu sebeple ben yine sizlere de teşekkür ediyorum. Tüm İslam aleminin ve işte ulusumuzun Ramazan bayramını tebrik ediyorum. Ramazan'ını tebrik ediyorum. Teşekkür ederim.
Ben size çok teşekkür ederim.